Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Haber Eymen Doruk TV'nin Doruk'un yanında Benim gibi bir krallı oynamak Bu. <laughs> arkadaşlar o gün bekle hangi karakterler varsa tüm gizemli mi kromatik mi savaşı yaptık O tek birisini de ben hepsini de yendim Kral ağzını... Tabii Tabi arkadaşlar benim gibi bir kral bu bot oyunculara <laughs> Senin o Valla ben, Bey boğsunuz. Haberde bir de yalan uçak var. Yalan. <laughs> lan benim askerim sinirlenmiş. Evet de seni de. Ha! Oğlum şimdi bak. Geri çekil. Boğ. Lan dostluk. Tamam. Bana lan pardon. Gel de taksın. Ben lan. lan. lan, lan kabul kabur Her yani. dostluk ma savaşı yapacağız hepimiz oynayalım. Çünkü <laughs> görebiliyorum. Abi internetim yok Bir saniye. Abiden sana davet atsın Deniz. Bekle de, internetim olmuyor benim. Neden olmuyor? Ben çık. <laughs> çık. Ay, Arkadaşlar. Brawl Stars'ım mı olmuyor? Sende var mı? Bu. <laughs> hey. Abisinden bok dedi. Yapma benden bir yaş büyük. Sen 2013 yılı değil mi? Ben 2014'teyim. Doruk. Hayır ben 2012'yim. Ne? Ben... Ya. <frase> Yağmur. <seulatares> Bicim. Arkadaşlar. Sakin. Arkadaşlar! <laughs> arkadaşlar. Herkes kendi sonu. Yok boklanın içe düz. Sağ olcuk. Abi o kadar şey değil ki yani. Ya arkadaşlar, Bok. en bokçu. Arkadaşlar. Arkadaş. İçeriye gidip ben haritalara. Ha, onu biliyorum. Geldim ben o yere. Bravo salak. Mücadele var ki. Ah çok yanıyor o Antalya'da. Of sat gecenin Heh, burada çekti internet. G Gideceğiz internet açılsın oyun öyle. Ya. Hayır benim internete bağlanmayacak. Çekmiyorsa çekmiyor benim ben benimki çekme ya. Ben çekmeye de bağlanayım. Burada su ya. gibi olursunuz. İçeri geçin hadi. Gerçekten çok sıcak. <laughs> Deniz. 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 Te Telefonundan. <laughs> Wi-Fi'yi var ya. Wi-Fi'yi. Tamam tamam anladık. Wi-Fi'yi aç. Deniz'in de boyu çok uzamış. Wi-Fi'yi aç. Ha dur oğlum bir saniye. Wi-Fi'yi o. Aslı iyi değil Bence. Oyna. Sırt gece saat. Durun yan yana. Yan yana Hayır, durun, bana ya durun bana bakın. Yan yana durun bana bakın. Doğru. Bu kadar yok, işte daha, daha uzun. 3 tane yedi. Bir tabak yok. Yarım tabak bana yedi. Oğlum. Biraz daha Benim bağlandın. Çak Deniz. Erol amcaya telefonu götür. கேம்ம okay. okay.